Evet, şimdi amaçlı oyun bunları yemek. Burada zıplamak lazım. Çünkü biz ölebiliriz. Bombalardan da kaçmamız lazım. Şimdi bu sayıları da çevirince yedi rakamı gelmesi lazım. Şurada zombiler mesela sekiz tane oldu. Ve sonra mikserimiz artınca bakalım ne olacak bilemiyorum. Paraları da toplamamız lazım.
Evet.
Amaç da oyun ölmemek.
Artı para toplamak, puanlarımızı yükseltmek.
Evet.
Zevkli, eğlenceli bir oyun. Değil mi Almila?
Evet. Çok güzel. Eymen'de de vardı.
O zaman farklı bir oyunda görüşmek üzere.
Tamam.